Karım ve ben eğlenmek amacıyla bir DNA testi yaptırdık. Birkaç yıl evliydik. Henüz çocuk sahibi olmamıştık ve hayatı birlikte keyifle yaşıyorduk. Emily bir reklam gördü ve belki de kraliyet soyundan geliyorsundur diye takıldı. Ben de ya da belki evlatlık bir çocuğum diye şaka yaptım. Test kitlerini sipariş ettik, gönderdik ve bir süre sonuçları unuttuk. Sonra test sonuçları geldi. Ben mutfakta oturmuş kahvemi içerken testimin sonuçlarına göz atıyordum. Emily de arkamdan bakıyordu. Gülerken birden durdu. "Dur, burada ne yazıyor?" dedi. Yakın aile eşleşmesi, %93, %97 dediği an vücudumda bir soğukluk hissettim. "Ne diyorsun sen? Hani biz evliyiz? Bu evliliğimizden dolayı falan olabilir mi?" dedim şaka yaparak. "Hayır, olamaz. Testin evlilikle alakası yok" dedim. Ama içimde bir şeyler yanlış olduğunu hissediyordum. Emily ekrana yakından bakarak "Ne? Kardeş? Kardeş mi?" diye mırıldandı. Dudakları titriyordu. O an her şey bir anda değişti. Bir hata olmalıydı. Ama o kadar gerçek görünüyordu ki. "Hayır, bu olamaz. Yanlışlık olmalı" dedim. Ama ikimiz de bunun bir hata olmadığını biliyorduk. O an bir sessizlik çöktü. Birbirimize bakıyorduk ve ne yapacağımızı bilemiyorduk. O akşam annemi aradım. "Anne, sana tuhaf bir soru soracağım. Bende çocukluk fotoğrafım var mı?" dedim. "Ne? Niye soruyorsun?" diye cevapladı. "Bilmiyorum, sadece merak ettim." Bir süre sessizlik oldu. Sonra "Çok eski. Bir kısmı taşınırken kayboldu" dedi. Ama ben yalan söylediğini hissedebiliyordum. "Anne, doğumumla ilgili bana söylemediğin bir şey var mı?" diye sordum. Bir sessizlik. Sonra telefonu kapattı. Ertesi gün Emily ile birbirimize bakmak dışında bir şey yapmadık. İkinci testi sipariş ettik ve 2 hafta sonra sonuçlar yine aynıydı. %99,97 kardeşlik. Şimdi Emily hiç konuşmuyor. Sadece duvara bakıyor boş bir şekilde. Ve ben neyi daha çok korkuyorum biliyor musun? 1. Gerçekten kardeş olmamız. 2. Bizi bu duruma sokan birinin olması.